Evet arkadaşlar. Beni bilenler biliyor. Öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Uğurlar olsun. Seven sevmeyen kim olursa olsun. Ee, arkadaşlar bu videoyu çekme amacım şu. Beni bilenler biliyor. Ben gene geziyorum. Yani gene dışarıya çıkıyorum. Motorum var biliyorsunuz. Şu egzoz. Bakın. İyice de göstereyim şöyle. İyi anlayın. Bakın. Bakın. Beni bilenler biliyor zaten. Tanıyanlar tanıyor. Tanıdılar çok şükür. İki senede. İki. Ee, benim heveslerim var. Adrenalin. Hızı çok seviyorum. Ee, gürültüyü çok seviyorum. Motorun performansı, hızı için. Yani aklınıza ne gelebilir, ne geliyorsa. Artık bunu beyninizde nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum da. Umarım faydalı olur bu konuşmalarım. Yani anlarsınız diye düşünüyorum hepiniz. Bakın. Motosiklet boyalarım, yağlarım, spreylerim, balata temizleyici, çantalarım. Aha burada. Oda köşem, motosiklet köşem. Arkadaşlar benim yani zorlayanlar oluyor. Ben bu şekildeyim. E, arada bir çıkıyorum. Havada soğuk zaten malum biliyorsunuz. Hani kış mevsimi, yağmur, çamur, e, zemheri gibi bir soğuk var. Akşamlar özellikle. E, eskisi kadar çıkmıyorum ama gene çıkıyorum. Egzozlu çıkıyorum. Bu şekilde diyeceklerim bu kadar yani. Zaten anlatmaya çok fazla gerek yok. Ee, kimseye bir hakaretimiz yok. Kimseye bir zararımız yok. Ben kendimim. Kendi sevdiğim şeylerim var. Ama bunu başkaları kendine zararlı olarak algılıyor. Nasıl zararlı olarak algılıyor? Egzoz var ya mesela bende, atıyorum taktım ben egzozu. Diyor ki sen benim diyor evimden diyor geç saat beş bu şekilde geçemezsin diyor. Hayırdır, nasıl geçemiyorum ben ya? Ben özgürüm kardeşim. Özgür bir vatandaş insanım ben. Değil mi? Bu, ben bunu diyorum yani. Ben eğer yanlış bir şey zaten yapsam bunu kendim için yapmam en başta. Hani diyorsunuz ya beni gelip rahatsız ediyorsun. Hani bir takım bazı kişiler. Herkes için demiyorum. Arkadaşlar ben bu şekilde binerim. Bakın ne olursa olsun bu şekilde binerim. Ayna takmıyorum. Kask takmıyorum. Niye takmıyorum? İstemiyorum abi, zorla mı? Bunalıyorum kask takınca. Yazları hele de. Yaz aylarında. Takmıyorum.
Aa, ne kaskım var, ne ekstra para harcadım yani. Jockey kask deniyor yarım. Tam kask bile almadım zaten de o kadar para vermeye gerek bile yok. Bunu veren, bak, herkesin gö- görüşüne saygım var. Fakat ben almam. Ben kendime bunu yakıştırmam. Kendi benliğime yakıştırmam. Niye yakıştırmam? Abicim kask korkak adam işidir. Benim gözümde. Cesaretsiz, korkak. Ondan sonra yani sürekli başına bir şey gelecek diye düşünen bir insan işidir. Kask yiyorsa takma. Takma abicim. Niye takıyorsun? Ben takmıyorum. Kendim için diyorum ha. Bakın burada benim bir sürü malzemelerim var. Resmim var. Sonra yapıştırmalarım var, etiketlerim var. Ee, çekiç, mekiç, vida, tornavida. Her şey var. Aha bakın. N G K'nın en iyi bujilerinden var. Aksesuar. Sonra sibop kapakları, mapakları öyleyse. Bunlar arkadaşlar. <laughs> Yani benim diyeceklerim bu kadar. E, kimseyi zorlamayın. Ben de dahil. Ben de kimseyi zorlamıyorum. Zorlamak da istemiyorum zaten. Abi benim kimseye bir kastım yok. Bakın ben kendi halinde bir insanım. Ama beni yani mecbur bırakıyorsunuz. Mecbur bırak, mecbur kalıyorum. Ben tamam mı? Bir motosikletim var. Alalı iki sene oldu. İki senedir biniyorum, iyi güzel. Her şeye rağmen iyi kötü. Ama yani yeter. Yeter değil mi? Yetmez mi? Ben orijinal binmem egzoza. Motorun iyiliği, yani motoru bırak, ben kendim, beni kimse zorlayamaz bir şeye. Zorla hele de. Arkadaş bırakın biraz ya. Biraz insanı kendine bırakın. Kendine. Lan gecenin bir, bir vakti iniyorum aşağıya. Motorun işte böyle ufak tefek şeylerini yapıyorum. Eksiğini meksiğini gideriyorum. Yani lafını bilmezler oluyor. Lafını bilmezler geliyor. Diyor ki gecenin bu saatinde diyor motora diyor ne yapıyorsun diyor. Lan sana ne lan? Sana ne kardeşim? Ben bundan zevk alıyorum, doğru mu? Geç saat olsun. Ben buna adamışım kendimi. Diyeceklerim bu kadar. Umurumda da değil. Ne olursa olsun, tamam mı? Bakın ne olursa olsun. Egzozlu binerim. Ayna takmıyorum. Kask takmıyorum. Takmayacağım da asla. Asla. Ondan sonra hızlı giderim. Ya abi ben başkasının hayatını tehlikeye atsam bile ben bunu seviyorum. Bundan zevk alıyorum kendim için. Gönlüm rahat olmuyor. Yani içim rahat olmuyor. Ne yapayım? Zorla mı? İstemiyorum ya. Allah Allah.
Size şeylerimi göstereyim. Motosikletimin bakın. Takım çantası. Arka port bagaj. Bunun içine de vidalarımı vidalarımı koyuyorum bakın. Şöyle. Tamam mı? Sonra şurada kilitlerim var. Gene lokma setlerim var. Zincirim var. Çantam var. Egzozum var. Egzozum var arkadaşlar. Burada çant ekipmanlarım var. Aksesuarlarım var. Değerli köpeğimin resmi. Bakın. Oscar ve ben. Oda köşem. Odam, şu anda odamı tanıtıyorum. Sonra sprey boyalarım, Asperox temizleyicileri, lastik parlatıcıları. En güzel şeye de geldik zaten bu. Motorum ve ben, üstünde etiket. Matkap setim. Deflong. Onu da burada Osmaniye'de almıştım. Fırsat A V M'den, Trend A V M'den. Arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadar. Ee, umarım faydalı olur. Faydalı olur diye düşünüyorum. Çünkü ben çok şey yaşadım. Motoru aldım alalı. Bakın inanın bana. Yemin ediyorum. Yani az bile yapmışım diyorum bazen. Hani kurala uymayarak. Lan ne ilgilendiriyor ya? Ya sen siz seni ne ilgilendiriyor? Yani Emniyet Genel Müdürlüğü hani bir şeymiş ya, e, kural kanun çıkarmış ya. Bütün motosikletleri alın. Ondan sonra kurala uymayan ne varsa bağlayın. Ya bak. Bağlayabiliyorsan bağla, tamam mı? Yakalayabiliyorsan yakala. Ne yaparsan yap. Yeter ki benden uzak ol. Ben bu kadar söyleyeyim. Ne olursa olsun, ne yaşarsam yaşayayım, ben buyum. Uymayacağım. Zorla ben uyduramazsınız ki kurala. Uymuyorum. Çekersem de ben çekerim. Yani sıkıntısını. Diyeceklerim bu kadar. Video çekersem zaten TikTok'a, Instagram'a, YouTube'a atıyorum hemen. Ee, bunu da yani hepiniz bilin. Benim kimseden gizlim saklım yok. Ben olduğum gibiyim. Neysem oyum. En başta da kendimi bundan rahatlatıyorum zaten. Teselli ediyorum. Ben buyum. Ben kaçak adam değilim. Ben ortada bir adamım. Ne yapsam da görünürdeyim. Görünürlükteyim. Tamam.
Umarım birazcık etki eder yani. Etki eder diye düşünüyorum. Ne diyeyim ki? Bir şey diyemiyorum. Allah biliyor. Allah benim içimi de biliyor. Ee, hayırlı akşamlar diliyorum seven kardeşlerime. Ee, gününüz keyifli olsun. Geceniz keyifli olsun. Hayırlı geceler. Selametle kardeşlerim. Seven arkadaşlarım. Arkamda olanlar, destek çıkanlar, hepinizden Allah razı olsun. Ben de aynılarını karşılıklı sizlere yapacağım. Bu tip insanlara. Tamam. Diğerleri de bunu görsün, düşünsün yani. Ne demek istediğimi anlasın yani. Allah'a emanet. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.